Günü çünkü. Devam ediyoruz annem, şöyle alalım. 3, 2, 1, başla. Aa, gelmedi. Ha gayret annem. Oo, hemen geldi, hemen geldi. Sen otur. Ha gayret annem. Aa, bir tane hemen başla, hemen başla. Hediye vermeden göndermiyorum hiçbir annemize. Destek yok mu destek? Aa, hemen geldi. Hemen geldi annemizden. Oo, kocaman bir alkış alıyorum anneme. Ve hediyelerini takdim ediyoruz annemize. Palyaço çıldırdı. <laughs>
Hoş geldin suda pişmiş balkabağı.
Yahu Karagöz'üm, sana merhaba diyorum, sen bana diyorsun ki suda pişmiş bal kabağı. Olur mu canım?
Ya ne diyeyim, ne diyeyim?
Merhaba diyeceksin sen de.
Merhaba, merhaba.
Heh. Karagöz'üm, bir şey soracağım.
Sor.
Bugün Ramazan-ı Şerif'in kaçıncı günü?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 30, 32, 33, 34, 35, 36.
Ne yaptın sen Karagöz'üm? Ne 36'sı yahu? Bir daha say.
Ha, onu biliyorum ya, onu biliyorum ben.
Dur dur Karagöz'üm, beni niye vuruyorsun onu anlamıyorum yahu.
Ne yapacağız davulu?
Sen çalacaksın, ben mani söyleyeceğim.
Efendim dedik ya Ramazan o. Hal böyle olunca kim arkadaşlarımız, özellikle şişman arkadaşlarımız biraz mırın kırın etmeye başlıyorlar. Efendim ben susuzluktan oruç tutamıyorum. Yok efendim benim tansiyonum çıkıyor. Halbuki arkadaşlar yapılan bir araştırmada oruç tutan insanların tamamının sağlıklarının tutmayan insanlara oranla teze külünçe, teze külünçe diyeceksin. Böyle bağıracaksın. Teze külünçe, ev yapımı, ha babu ev yapımı. Yemeyin, içmeyin, külünçe yiyin diyeceksin. Bunu söyleyebilir misin? Ya <laughs> Allah iyiliğini versin senin. Ya külünçeyi madem satmasını bilmiyorsun. Ne diye aldın bunu getirdin bana? Gel bakalım gel. Hadi gel bunları çocuklara dağıtalım da. Yalnız çocuklar da mutlu olsunlar. Çocuklar gelmeyin ben size dağıtacağım. Ay öyle yapmayın. Birer tane dağıtacağım seni. Al. Al. Göstermek için ya da ani bir olaya verilen tepkinin genel adıdır.
Peki aho bu ne demek?
Onun da kardeşi gibi bir şeydir. Hem sen beni niye çağırıyorsun ya? Hele geç şöyle ya. Aa.
Hamdi bak yine hatırladım, tamam mı? Sana çok kızgınım.
Niye kızgınsın bana?
Hasbinallah, hasbinallah. Tamam. Teyzenin ismi teyze.
Tamam teyze.
Teyze.
Nezaket değil değil mi?
Yok, teyze.
Çok ararım. Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam teyze. Tamam.
Tamam mı? Hadi bak. Bunu bir kenara bıraktık.
Hiç güler mi dertli olan? Sinemde aşk ataşı kız ben garibem. Sinemde aşk ataşı kız ben garibem. Oldum dertler yoldaşı senle seveyim. Oldum dertler yoldaşı senle seveyim. Seni sevdim seveli kız ben garibem garibem. Seni sevdim seveli kız ben garibem. Sevda, yalancı dünya, yalancı dünya. Bu nasıl sevda, yalancı dünya, yalancı dünya. Nuranım Nuran, Nuranım Suzan, sen kimden sonra?